Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yumuşacık bir etin püf noktasını vereceğim. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar etimizi tenceremize ya da tavamıza alalım. İyice mühürleyelim. Mühürledikten sonra kapağını kapatalım. Evet arkadaşlar, bu arada kızgın tavaya alalım. Daha sonra üzerine soda, bir şişe soda dökelim ve e, o arada e, tereyağımızı, tuzumuzu da ilave edip kapağını kapatalım. Arkadaşlar e, görün bakın gerçekten e, bu tarifi uygulayın. Uygulam-, uygulamanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü neden? E, gerçekten harika, lezzetli e, et elde ediyoruz. E, etlerimizi de istediğimiz zaman bu şekilde yapıp buzluğumuza da atabiliriz kavurma şeklinde. E, hali hazırda bir e, yemek yapacağımız zaman elimizin altında etlerimiz hazır olur. Hani onun pişme süresini beklemeyiz. Arkadaşlar buraya kadar videomu izlemişseniz e, ona abone olmayanlar abone olun, olursanız sevinirim. E, bir ufak da olsa yorum, e, beğeni yaparsanız çok mutlu edersiniz beni. Allah hepinizden razı olsun. Şimdiye kadar bana destek olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Çok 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 teşekkür ediyorum. Ablalarıma, abilerime, kardeşlerime, bacılarıma, herkese. E, hepinizi çok seviyorum. Çok sağ olun. Kanalımın e, büyümesinde sizlerin emeği e, çok. E, tekrar teşekkür ediyorum hepinize. Çok sağ olun. Allah razı olsun hepinizden. Beni çok mutlu ediyorsunuz. Arkadaşlar bakın, gördüğünüz gibi e, etlerimizin renginden de anlaşılabileceği e, kadar e, muhteşem, lezzetli e, et kavurma oluyor daha doğrusu. E, denerseniz sevinirim arkadaşlar.